Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Scholz'dan enerji krizi yorumu, ülkemizi hafife almayın. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, gündemdeki enerji krizine atıfta bulunarak, ülkemizi hafife almayın. Bu ülkenin vatandaşlarını hafife almayın. Ülkemiz zor durumda birlikte büyür. Zor olduğunda kenetlenme gibi bir geleneğimiz var, dedi. Federal Meclis'te devam eden iki bin yirmi üç bütçe görüşmeleri kapsamında yaptığı konuşmada Hristiyan Birlik, C D U, C S U, Partileri Meclis Grubu Başkanı Friedrich Merz'in, hükümetin artan enerji fiyatları konusunda önlemler almadığı suçlamalarına cevap veren Scholz, enerji krizine karşı Aralık ayında savaş başlamadan önce önlemler almaya başladıklarını anımsattı. Rus gazından bağımsız olmak için Almanya'nın kuzeyinde sıvılaştırılmış gaz terminalleri kurduklarını ve bunların Ocak ayında faaliyete geçeceğini, gazda tasarruf ettiklerini ve şu an gaz depolarının doluluk oranının yüzde seksen beşe ulaştığını anlatan Scholz, C D U, C S U'nun büyük ortağı olduğu koalisyon hükümeti döneminde geçen yıl bu önlemlerin alınmadığını söyledi. Almanya'da bu krizin üstesinden gelinmesi için hazırlık yapıldığını, tüm gerginliklere rağmen bu kışı atlatacaklarını ifade eden Scholz, ülkemizi hafife almayın. Bu ülkenin vatandaşlarını hafife almayın. Ülkemiz zor durumda birlikte büyür. Zor olduğunda kenetlenme gibi bir geleneğimiz var, değerlendirmesinde bulundu. Almanya Başbakanı Scholz, krizde sorumsuzca siyaset yapılmaması uyarısında bulunarak, kim bölünmeden bahsederse toplumdaki uyumu tehdit eder. Bu şimdi yanlıştır, diye konuştu. Scholz, Almanya için güvenli enerji arzını sağlayacaklarını, ardından fiyatların yükselmesine karşı mücadele edeceklerini kaydetti.